Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kıymetli arkadaşlar, değerli talebeler, et-Tuhfetü's-Seniyye kitabını okumaya devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde enva'ül kelamı okumuştuk. Kelamın kısımlarını okumuştuk. Kelamın kısımları isim, fiil ve bir mana için gelen harf idi. Bunların tariflerini de yapmıştık. Bugünkü dersimizde ise alamatul ismi okuyacağız. İsmin alametlerini okuyacağız. Bu şekilde ismi daha da yakından tanımış olacağız. Yani tarifiyle isim, fiil, harflerden ayrılmıştı. Ancak bu alametlerle daha da belirgin hale gelecektir. Yani bir kelime gördüğümüzde artık bundan sonra isim olduğunu rahatlıkla söyleyebileceğimiz bir seviyeye gelmiş olacağız. Kale İbn-i Acurum dedi: fel ismu yu'rafu bil hafti. İsim bilinir, tanınır bil hafti, haft ile. Haft ile cer aynı şeydir. Farklı istilahlardır, farklı terimlerdir ama aynı şey kastediliyor. Haft Kufe medresesinin, Kufe ekolünün tabiridir. Onların istilahıdır. Cer ise Basra medresesinin, Basra ekolünün istilahı, onların tabiridir. Ve tenvini, isim bir de tenvin ile tanınır. Tenvin sakin bir nundur. Kelimenin sonuna bitişen sakin bir nundur. Okunuşta var, yazılışta yoktur. Yani o harekenin şeklinin tekrar etmesinden dolayı orada yazılışta bir nunun yazılmasına ihtiyaç duyulmamıştır. Mesela Zeydun diyoruz. Zeydun kelimesini telaffuz ettiğimizde, söylediğimizde orada bir nun çıkıyor. Ancak yazılışta Zeyd kelimesinin sonunda bir nun yoktur. Ve duhulul elif ve lami, elif lamın girmesi isim bununla tanınır. Yani bir kelimenin başında elif lam varsa bu kelime isimdir. Yani bu elif lamla kelimenin isim olduğunu tanımış olacağız. Ve huruful hafti, bir de haft harfleri, yani cer harfleriyle isim tanınır. Yani bir kelimenin başında cer harfleri, haft harfleri gelmişse bu kelime isimdir.
Cer harfleri ve hiye min ve ila ve an ve ala ve fi ve rubbe vel ba'u vel kafu vel lamu. Bir de ve huruful kasem harfleri var. Ve hiye el vavu vel ba'u ve ta. Bunlar cer harfleridir. Tabi cer harfleri sadece bu kadar değildir. Cer harfleri 20 tanedir. Burada musannif en çok kullanılan harfleri zikretti. Yani cümle içerisinde en çok kullanılan harfler bunlardır. Bunları zikretti. İsim bunlarla da tanınır. Burada tabii ki musannif yine ismin alametlerinden 4 tanesini zikretti. İsmin 30 küsür alameti vardır. Yani isim kendisiyle tanınan 30 küsür alameti vardır. Burada musannif 4 tanesini söyledi. Bunlar en çok kullanılan alametlerdir. Bunun dışında da ismin alametleri vardır. Tabi bu alametlerin bulunmasıyla bir kelimenin isim olduğunu tanımış olacağız. Ya da bu alametlerden bir tanesinin gelmesiyle, yani kelime bu alametlerden bir tanesinin gelmesiyle bunların gelmesini kabul ediyor ise bu kelime de isim olur. Yani şu an mesela diyelim ki başında bu alametler yok. Ancak biz bu alametlerden bir tanesini getirdiğimizde bu kelime bu alameti kabul ediyorsa yine de bu kelime de isim sayılır. Yani buradaki bu alametler muttariddir. Munakis değildir. Yani bunlar bulunduğunda isim olur. Bunlar bulunmadığında isim değildir. Öyle bir durum yok burada. Ve ekulu Muhammed Muhyiddin Abdülhamid diyor, ben diyorum lil ismi alamatun. İsim için birkaç alamet vardır. Yetemeyyezu an ehaveyhi. İsim bu alametlerle iki ehaveyinden, yani iki kardeşinden ayrılmış oluyor. Çünkü alametler kelimeyi diğer kelimelerden temyiz eden, ayırandır. İsmin diğer ehaveyleri nelerdir? El fi'li vel harfi. Şimdi kelime, kelam üç kısıma ayrıldığını söylemiştik. İsim, fiil, harf. Şimdi bunlar birbirinin ehaveyleridir. İşte ismi bu diğerlerinden ayıran şeyler ismin alametleri olan yukarıda zikrettiğimiz bu dört alamet veyahut bunun dışında kalan diğer alametlerdir. Bi vücudi vahideti minha. Bu alametlerden bir tanesinin bulunmasıyla ev kabuliha ya da bunlardan bir tanesini kabul etmesiyle. Yani şu an yok ama geldiği takdirde kabul ediyorsa bununla isim, fiil ve harften ayrılmış oluyor.
Ve kad zeker rahimehullah musannif burada zikretti minazil alamat erba alamatin. Dört alameti zikretti. Ve el khaftu ve tenvinu, khaft yani cer, tenvin ve duhul elif ve lam, elif lamın girmesi ve duhul harfi min hurufil khafti, cer harflerinden bir tanesinin girmesiyle isim tanınmış oluyor. İsim diğer fiil ve harften ayrılmış oluyor. Peki bu alametler nedir? Yani haft dediğimiz şey nedir? Tenvin nedir? Elif, el nedir? Ondan sonra harfi cerler hangileridir? Emmel haftu, haft yani diğer tabirle cer. Feve fil lugati, haft lugatte sözlükte dıddul irtifai. Yüksekliğin tersi yani alçakta olması. İrtifa yüksekliktir. Haft ise alçaklıktır. Alta olmasıdır. Ve fi istilahi nuhati, nahucuların ıstılahında ise, nahu ilmiyle uğraşan alimlerin teriminde ise ibaretun an kesretilleti yuhdithuhel amilu. Amilin meydana getirdiği kesreden ibarettir. Amilin meydana getirdiği kesreden ibarettir. Kesrin amili yani kesreyi meydana getiren amil ya cer harfleridir ya mudaftır ya da işte tebiiyettir. Yani mecrur olan bir isme tabi olan isim. Yani mesela diyelim ki mecrur olan bir ismin üzerine atfedilen bir isim ya tekid ya bedel yapılmış işte ya da sıfat olarak getirilmiştir. Yani cer, kesre üç sebepten dolayı meydana gelir. Ya harfi cer var o kelimenin başında, ya mudaftan dolayıdır ya da kendinden önce geçmiş kesreli bir isme tabi olmuştur. Ev ma nabe anha, kesreden ibarettir ya da kesrenin yerine geçen şeyden ibarettir. Kesrenin yerine geçen başka şeyler var. Mesela ya var, bir de fethe var. Bunlar bazı durumlarda kesrenin yerine geçiyorlar. Bazı yerlerde. Mesela ya tesniyelerde, cem-i müzekkerlerde kesrenin yerine geçiyor. Orada kesre gelmiyor. Kesrenin yerine kesreye alamet olarak ya geliyor. Gayrimusarrif isimlerde kesre gelemiyor. Onun yerine fetha geliyor. Ve zâlike, bu da mislu kesreti ra'i, ra'nın kesresi gibi, min Bekr kelimesindeki ra'nın kesresi gibi ve amrin, amrin kesresi gibi, fi nahvu kavlike, senin şu sözündeki gibi, yani örnekte verilen Bekir kelimesinin sonundaki kesre, amr kelimesinin sonundaki kesre gibi, marartu bi bekrin. Bak burada Bekir kelimesinin sonu kesrelenmiştir. Ve bu Bekir kelimesi isimdir. Onun isim olduğunu nereden anlıyoruz? Sonunda kesrenin bulunmasıdır. O kesreyi meydana getiren de başındaki cer harfi olan ba'dır.
Ve kavlike hâze kitabu amrin. Burada da amr kelimesi isimdir. İsim olduğunu nereden biliyoruz? Buradaki kesreden biliyoruz. Yani sonuna kesre bitişmiştir. O kesreden amr kelimesinin isim olduğunu biliyoruz. Buradaki kesreyi meydana getiren amil de kitabu kelimesi, yani mudaf olan kelimedir. Hâzâ mubteda, kitabu onun haberidir. Aynı zamanda mudaftır. Amrin mudaf ileydir. Burada kitabu amrin mecrur etmiştir. Febekrin ve amrin ismani. Bekir kelimesi, amr kelimesi isimdirler. Li vücudil kesret fi ahiri kulli vahidi minhuma. Her birinin sonunda kesrenin bulunmasıyla isim olduğunu tanımış oluyoruz. İkinci alamet ve emmet tenvinu, tenvin fehuve fil lugati sözlükte et tasvitu. Tasvittir, yani ses çıkarmadır, seslendirmedir. Tekulu dersin nevvet tairu. Kuş ses çıkardı. Ey savvete manasındadır yani nevvene yani savvete manasındadır. Yani ses çıkardı. Et-tairu kuş. Yani kuş öttü. Ve fi istilah nuhati, nahucuların ıstılahında tenvin neye denir? Huve nunun sakinetun, sakin bir nundur. Yani hareketsiz bir nundur. Tetbe'u ahirel ismi lafzen. Lafzen ismin sonuna tabi olan sakin bir nundur. Ve tufariku hatten. Yazılışta ise o kelimeden ayrılandır. Niye okunuşta var, yazılışta yok? Lil istignai anha. Kendisinden istigna edildiği için, yani kendisine ihtiyaç duyulmadığı için. Neyle kendisine ihtiyaç duyulmuyor? Bi tekrari şekleti inde dabti bil kalem. Kalemle o şekil yazılırken, yani o hareke yazılırken o harekenin aynısının tekrar edilmesi. Mesela Zeydun dediğimizde orada bir dame yazılıyor ve o dameyle beraber bir tane dame daha var. O damenin aynısının tekrar edilmesiyle artık onun yazılmasına ihtiyaç kalmamıştır. Nahu Muhammedin ve kitabin ve ihin ve sahhin ve muslimatin ve fatimatin ve hineizin ve sa'ate izin. Bu kelimenin her biri isimdir. Sonunda tenvin bulunduğundan dolayı. Şimdi burada birden fazla örnek verdi. Bu örneklerle aynı zamanda bize bir bilgiyi daha verdi. Nedir o bilgi? Yani tenvinin kısımlarını bize bildirdi. Tenvinin dört kısmı vardır. Tenvini temekkun. Tenvini temekkun mu'rab isimlerin sonuna bitişen tenvindir. Yani bu kelimenin mu'rab olmada kök saldığını, yani i'rabın orada yer edindiğini ifade eden tenvindir. Tenvini Mukabele vardır. Cem-i müenneslerde gelen tenvin, cem-i müzekkerlerde nun geliyor. Onun mukabilinde, karşısında cem-i müenneslerde tenvin geliyor. Mesela muslimatin dediğimizde oradaki tenvin, tenvini mukabeledir. Tenvini ivet var. Tenvini ivet hasf edilen bir cümlenin yerine gelen tenvin ya da hasfedilen bir kelimenin yerine gelen ya da hasfedilen bir harfin yerine gelen tenvindir, ivettir. Yani o hasfedilen şeyin yerine gelmiştir. Bunu ifade eder. Bir de tenvini tenkir var. Tenvini tenkir de yani bir kelimenin nekire olduğunu bildirir. Bu da mebni isimlerde gelir. Mesela sah dediğimizde tenvinsiz hali sus manasındadır. Ama sahhin dediğimizde herhangi bir susmak ya da mesela sibeveyhi dediğimizde tenvinsiz hali belli bir sibeveyhiye delalet eder. Yani o bildiğimiz alim. Sibeveyhin dediğimizde yani tenvin getirdiğimizde bu mebni ismin sonuna tenvin bitiştirdiğimizde herhangi bir sibeveyhi, belli olmayan herhangi bir sibeveyhi ifade eder. Burada Muhammed'in kitabindeki tenvin, tenvini temekkundur. Mu'reb isimlerde gelmiştir. İhin, sahin tenvini tenkirdir. Muslimatin, fatimatin tenvini mukabeledir. Ve hine izin, saate izin buradaki tenvin de tenvini ivettir. Yani hine iz kânel emru keza. Kânel emru keza hasfe gitmiştir cümle. Bu izindeki tenvin de onun yerine gelmiştir. Fehadil kelimatu kulluha esma. Bu kelimeler her biri isimdir. Bidelili vücudi tenvini fi ahiri kulli kelimetin minha. Her kelimenin sonunda tenvinin bulunmasıyla her birinin isim olduğuna delalet eder. Üçüncü alamet el alametu thalithetu min alamatil ismin. Üçüncü alameti duhulu el fi evvelil kelimeti. Kelimenin başına elin girmesidir. Yani bir kelimenin başında el varsa bu kelime isim olduğuna delalet eder. Nahu er-raculu vel gulam vel ferasu vel kitabu vel beytu vel medresetu. Bu kelimenin her biri isimdir. Onun isim olduğunu bize bildiren nedir? Onun başındaki eldir. Er-raculu bu adam demektir. Vel gulam bu köle, vel ferasu bu at, vel kitab bu kitap, vel beytu bu ev, vel medresetu bu okul, bu medrese. Fehadil kelimatu kulluha esma. Bu kelimeler her biri isimdir. Liduhulil elif ve lam fi evveliha. Başlarına elif lamın girmesiyle bunlar isimdirler.
Dördüncü alamet, el alametur rabi'atu, ismin dördüncü alameti duhulu harfi min hurufil hafti. Harfi harflerden, yani harfi cerlerden bir tanesinin girmesiyle. Yani bir kelimenin başında harfi cerlerden, haft harflerden bir tanesi bulunuyorsa bu kelime isimdir. Yani isim olduğuna alamettir. Nahu zehebtu minel beyti. Zehebtu gittim, minel beyti evden, ilel medreseti medreseye, okula gittim. Şimdi burada beyti, medreseti kelimeler her biri isimdir. İsim olduğunu gösteren alamet ise başındaki el, bir de cer harfi olan min ile iladır. Yani beyti kelimesinin başında min var, harfi cer var. Ayrıca el var. Medresetinin başında da ila var. Bir de aynı zamanda el de var. Yani bir kelimede birden fazla ismi alameti bulunabilir. Yani sadece bir tanesi gelecek diye bir kural yoktur. Fekulu minel beyti vel medrese ismun, isimdir. Liduhuli harfil hafti aleyhima. Harfi cer girdiği için ve li vücudi el fi evvelihima. Bir de ayrıca başında elin bulunmasıyladır. Peki cer harfleri hangileridir? Ve huruful haftihi, harfi cerler şunlardır. Bir tanesi mindir. Ve leha maanin. Minin birkaç manası vardır. İleriki dersimizde bunun manasının hepsini söyleyeceğiz. O manalardan bir tanesi minha el ibtida. Başlangıç, başlamadır. Nahu safertu minel kahireti. Kahire'den yolculuğa çıktım. Safertu yolculuğa çıktım. O yolculuğumun başı neresidir? Minel kahireti. Kahire'dendir. Min den dan eki katıyor. Yani Kahire'den yolculuğa çıktım. Yani yolculuğun başlangıcı orasıdır. Ve iladır ve min maaniha. Onun manalarından bir tanesi de el intihau. Nihayete erme, sona erme. Yani bir şeyin sonucunu, sonunu bildirmedir. Nahu safertu ilel İskenderiyeti. İskenderiye'ye kadar yolculuğa çıktım. Yani yolculuğa çıktım. O yolculuğum nerede bitti? İskenderiye'de. İlel İskenderiyeti. Ve an ve min maaniha, an da birkaç manası var. O manalardan bir tanesi el mucavezetu, geçmek manasındadır. Yani bir şeyi geçmek. Nahu rameytu sehme anil kavsi. Rameytu attım es-sehme oku anil kavsi yaydan. Yani o ok yayı geçti. Ve ala ve min maaniyel isti'la, üstündelik manasını ifade eder. Sa'idtu alel cebeli. Sa'idtu tırmandım, yükseldim. Alel cebel dağın üstüne, dağın üzerine yükseldim. Burada o üstündelik manasını ifade eden ala kelimesidir. Ve fi ve min maaniyel zarfiyet, içindelik manasını ifade etmek içindir. Nahu el ma'u fil kuzi, su ibriktedir. Su ibrikte, yani ibriğin içindedir.
Ve rubbe ve min ma'ne taklilu azlık ifade eder. Nahu rubbe raculin kerimin kabeleni. Karşılaştığım az cömert adamla karşılaştım. Az cömert. Yani burada azlı ifade eden rubbedir. Vel ba ve min ma'ne ta'diyetu. Te'adiyet manasıdır. Yani geçişlik manasını ifade eder. Lazimi bir fiilin mutaaddileştirmesi içindir. Yani bir fiilin mef'ulu biye geçtiğini ifade eder. Nahu marartu bil vadi. Marartu geçtim, bil vadi, vadi geçtim. Normalde merre kelimesi lazimidir. Ama bayla mutaaddileşmiştir. Yani o fiilin manasını isme çekmiştir. Vel kafu cer harflerinden bir tanesi de kaftır. Teşbih içindir. Ve min maniyet teşbihu benzetmek içindir. Nahu Leyla kel bedri. Leyla Bedir gibidir. Dolun ay gibidir. Yani ayın 14'ü 15'i olunca ay o küresi dolmuş oluyor. O ay gibidir. Leyla o ay gibidir. Yani Leyla'yı dolunaya benzetiyor. Ve lamu cer harflerinden bir tanesi de lamdır. Ve min maniye el milku manalarından bir tanesi milktir. Yani bir şeyi sahiplenmedir. Nahu el malu li Muhammedin. Mal Muhammed'e aittir. Muhammed'indir. Yani lam-ı milk o herhangi bir şeye sahiplenebilecek şeyin üzerine girer. Sahiplenebilmesine elverişli olan bir şeyin üzerine girer ki burada Muhammed malı mülk edinebilir. Vel ihtisasu lamın diğer bir manası ihtisas. Yani bir şeyin bir şeye ait olduğunu bildirir ama o şey onun maliki değildir. Sadece bu ona aittir. Onda kullanılır. Orada kullanılır. Nahu el babu liddari. Mesela kapı eve aittir. Ama dar kapı eve aittir. Ev onu malik edinemiyor. Ona sahip olamıyor. Sadece o evde kullanılır. Eve ait bir şeydir. Vel hasiru lil mescidi. Hasir, kilim, halı mescide aittir. Mescidde kullanılır ama mescid onu mülk edinemiyor. Çünkü malik vasfiyeti yoktur. Vel istihkaku lam, cer harfi olan lam istihkak manasına, yani bir şeyi hak etme manasına da gelir. Nahu elhamdülillahi, hamd lillahi Allahu Teala'ya layıktır. Yani Allahu Teala hamdi hak ediyor. Hamd onun hakkıdır.
Ve min hurufil hafti, cer harflerindendir. Huruful kasemi. Kasem harfleri ve hiye thelâsetu ahrufin. Bunlar da üç harftir. Vav, ta, bir de ba harfidir. Tabi bu harfler hem ismin sonunu cer eder hem de kasem manasını ifade ederler. Yani bu cer harfleri her biri maani harflerdir. Yani bir mana da ifade ediyorlar. El evvelu el vav. Birincisi vav'dur. Vav nerelerde kullanılır? Yani vav'un kullanım yeri neresidir? Ve hiye la tedhulu illa alel ismi zahiri. Kasem harfi olan vav sadece zahir isimlere gelir. Şimdi isim iki kısımdır. Zahir isim var, bir de mudmer olan isim var. Zahir isim herhangi bir karineye ihtiyaç duymaksızın, yani bir gaib, muhatap, mutekellim karinesine ihtiyaç duymaksızın manasını ifade edendir. Mesela Muhammedun dediğimizde gaib, muhatap, mutekellim olmaksızın bir manaya delalet eder. İsmi zahirin mukabilinde karşısında olan ise mudmer isimdir. Mudmer isim de mutekellim, muhatap ya da gaib karinesinden birisinin olmasıyla bir manaya delalet eder. Mesela ente kelimesinin bu manayı ifade etmesi için bir muhatap olması lazım. Muhatap karinesine ihtiyaç duyar. Ya da ena mutekellime ihtiyaç duyar. Huve gaib karinesine ihtiyaç duyar. Zahir isim ise herhangi bir karine ihtiyaç duymaksızın, yani gayb, mütekellim, muhatap karinesine ihtiyaç duymaksızın manasını ifade edendir. İşte kasem harfi olan vav, zahir olan isimlerin başına gelir. Damirde kullanılmaz. Nahu vallahi. Allah lafzı zahir ismi zahirdir. Damir değildir. Ve nahu ve turi ve kitabin mestur. Ve turi, Tur dağına yemin olsun. Ve kitabin mestur, yazılmış kitaba yemin olsun. Ve nahu ve tini ve zeytuni ve tur sinin. Yine aynı şekilde tin, incir ve zeytuni, zeytine yemin olsun. Ve tur sinin, Sina dağına yemin olsun. Kasım harfi burada gördüğümüz gibi vav sadece zahir isimlere gelmiştir. Ve bu Allah lafzı, tur lafzı, kitap lafzı, tin, zeytin, tur, bunların da isim olduğunu başında gelen harfi cer olan kasem vav ile biliyoruz. Aynı zamanda bazılarının başında da ayrıca mesela tur kelimesinin başında, tin, zeytinin başında da ayrıca el gelmiştir.
Ve thani ikincisi kasem harfinin ikincisi el bav ba'dır. Ba vav gibi değildir. Vav sadece zahir isimlere hastı. Ba'nın kullanımı yeri geniştir. Yani sadece zahir isimlerde değil, aynı şekilde damir isimlerde de gelir. Ve la tehtassu bi lafzin dune lafzin. Bir lafza has olup başka bir lafza gelmemesi durumu yoktur. Yani sadece zahirde gelir ya da sadece damirde gelir, öyle bir durum yok. Yani hem zahirde gelir hem de damir olan, mudmar olan isimlerde gelir. Bel tedhulu alel ismi ez-zahir, zahir isme gelir. Mesela örnek nahu billahi le iştehidenne. Allah'a yemin olsun ki çalışacağım. Bak burada Allah lafzının üzerine gelmiştir ve ismi zahirdir. Ve ala damire de gelir. Nahu bike le adribenne. Senin ömrüne yemin olsun le adribennel kesule, tembeli vuracağım. Bak burada da kafın üzerine gelmiş ki damirdir. Yani sadece zahir ya da mudmara has bir şey değildir. Her ikisine de gelebiliyor. Ve thalis üçüncü kasem harfimiz ta'dır. Ta vav'dan biraz daha dar bir çerçevede kullanılır. Vav zahir isimlere geliyordu. Ta ise daha da özel, daha da özel bir şeye gelir. Sadece Allah lafzına gelir. Sadece lafzatullah'ın başına gelir. Ve la tedhulu illa ala lafzatil celali. Allah lafzı üzere gelir. Nahu ve tallahi le ekidenne asnamakum. Allah'a yemin olsun ki sizin putlarınızı kıracağım. Tallahi. Tabi başka kitaplarda Rabbi kelimesinin başına geldiğinde söyleniliyor. Tabi Rabbi kelimesi Kabe'ye idafe edilerek gelmişse. Tarabbil Ka'beti. Bazı görüşlere göre Rahman kelimesinin başına da gelir. Tarrahmani şeklinde de vardır. Bu şekilde ismin alametlerini açıklamaya çalıştık. Bu alametlerle bir kelimenin isim olduğunu artık tanımış olacağız. Bu anlattığımız konuyu bir şema üzerinden özetleyerek zihnimize daha iyi yerleşmesi için sağ tarafta gördüğünüz gibi bir şemamız var. Alamatül ismi diye bir şemamız var. Onunla dersimizi bitireceğiz. Şimdi ismin alametlerini söylemiştik. İsmin dört tane alametini olduğunu söylemiştik. Bunlar işte hafti, cer, tenvin, duhul el, elin girmesiydi. Bir de cer harflerin girmesidir. Şimdi bu ismin alametleri dört tanedir. İki kısma ayrılır. Bazıları isim kelimesinin başında gelirler. Bunlar el bir de cer harfleridir. El ile cer harfleri bunlar ismin başında gelir. Mesela er-racul, el-kitab.
O alamet olan el başta gelmiştir. Bir de cer harfleri minel beyti, ilel medreseti. Beyt kelimesinin başında min var. Medrese kelimesinin başında yine ila var. Yani el ile cer harfleri kelimenin başında gelirler. Kelimenin sonuna gelen alametler ise tenvin ile cerdir. Luhukut tenvini mesela Muhammedun, ondan sonra kitabun gibi bu alamet ismin sonuna gelmiştir. De haft var, yani cer. Cer de ismin sonuna gelir. Kitabu emrin. Amrın sonu kesrelidir. O kesreyle amrın isim olduğunu tanımış oluyoruz. Min amrin yine aynı şekilde amrin kelimesinin isim olduğunu sondaki kesre ile bilmiş oluyoruz. Bu şekilde bu dersimizin de sonuna gelmiş olduk. Allahu Teala cümlemize istifade etmeyi nasip etsin. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allahu Teala'ya emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.